Merhaba, hoş geldiniz. Bugün on bin öğretmen ataması ile ilgili merak edilen tüm soruları yanıtlayacağız. Milli Eğitim Bakanlığı M E B ve ÖSYM'nin son duyurularını inceleyerek atama süreci, branş dağılımı ve tercih işlemleri hakkında güncel bilgileri bir getirdik. on bin öğretmen ataması son durum ve ne zaman yapılacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Nisan ayında yaptığı açıklama sonrası K P S S puanı ile yapılan on beş bin sözleşmeli öğretmen alımının yanı sıra on bin öğretmen atamasının da yapılacağı duyurulmuştu. Bu atamalar, Milli Eğitim Akademisi için ayrılan kadrolar kapsamında gerçekleştirilecek. M E B, Akademiye giriş sınavı A G S sonuçlarını açıkladı ve artık gözler on bin öğretmen atama takviminde. Bakanlık tarafından yapılan duyuruya göre bu atamaların takvimi ve detayları A G S sonuçlarının ilan edilmesinin ardından kamuoyuyla paylaşılacak. Dolayısıyla atama takviminin önümüzdeki günlerde açıklanması bekleniyor. Branş ve kadro dağılımı açıklandı mı? Şu an için on bin öğretmen ataması için resmi bir branş ve kadro dağılımı henüz açıklanmadı. Bu bilgiler atama takvimiyle birlikte yayınlanacak olan kılavuzda yer alacak. Ancak daha önce yapılan atamalardaki branş dağılımlarına bakarak bazı fikirler edinebiliriz. İşte en son yapılan atamada öne çıkan bazı branşlar ve kadro sayıları. Sınıf öğretmenliği dört bin üç yüz yetmiş sekiz, özel eğitim üç bin seksen yedi, din kültürü ve ahlak bilgisi bin sekiz yüz iki, okul öncesi bin üç yüz yirmi bir, İngilizce yedi yüz elli yedi. Bu sayılar on bin öğretmen ataması için net veriler olmamakla birlikte hangi branşlara daha fazla kadro verildiğini gösteriyor. Tercih işlemleri nasıl ve nereden yapılacak? on bin öğretmen ataması için tercih işlemleri, tıpkı önceki atamalarda olduğu gibi, M E B'in resmi internet sitesi üzerinden gerçekleştirilecek. Atama takvimi ve branş dağılımı açıklandıktan sonra tercih kılavuzu da yayımlanacak. Adaylar bu kılavuzda yer alan talimatlar doğrultusunda tercihlerini belirlenen tarihler arasında yapabilecekler. Süreçle ilgili en güncel bilgilere ulaşmak için M E B'in ve ÖSYM'nin resmi duyurularını takip etmeniz büyük önem taşıyor. Umarım bu bilgiler merakınızı gidermiştir. Süreçle ilgili yeni bir gelişme olduğunda bu kanalda tekrar buluşacağız. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.